İkinci yarıya Sporting başladı.
Ali bir daha kaybetme. Hı? Kaybetme tamam mı? Dövecekler. Bir şey olursa onlara şey yap. Bakma tamam mı? Ali ben dövecektim de Enes abi şey yap. Ben şuralara çıkarayım tamam mı? Hazır düşme.
Şu defansta duran dört numara kolay dövecektim.
Yeşile mi? Tamam o zaman.
Ethem. İçeri orta. Doğaç dışarı attı. Evet, ilk yarı Kuşçu Sigorta'nın dört sıfırlık üstünlüğüyle bitti. Bakalım ikinci yarıda oyun neler gösterecek. Kerim. Seliman. Ali Akçova. Ethem. Seliman. Seliman iyi bir çalım yerine Seliman'dan. Evet. Hakem durdurdu oyunu, Enes Tutar. Osman Enes Tutar. Seliman topun başında. Enes Tutar düdüğünü çaldı. Seliman. Seliman kaleye doğru direkten. Seliman. Abdülmelik. Melik. Abdülmelik Muhammed. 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 Ethem dokundu. Ahmet Eker yerinde Muhammed. Muhammed araya. Ali. Orta. Out. Kazım. Ethem. Hakan. Oğuz. Evet, Oğuz'dan hatalı bir pas. Ahmet Eker. Anlaşamadığı Sporting Vizyon takımı orada Refik. Göğsüyle. Ethem. Ethem'den Seliman'a. Seliman. Müthiş bir pas ismi orada. Son anda araya girdi Musa. Son anda. Ali Akçova kullanacak taç atışı. Ali içeri Refik'e doğru. Refik uzaklaştırdı topu. Kazım. Kazım. Kazım'a Doğaç. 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 Ethem. Ethem kaleye kötü bir şut döndü savunmadan. Seliman. Seliman içeri doğru. Musa. Ethem dokundu. Muhammed. Hakan. Kazım. İçeri orta. Kafayla son anda Kerim'den. Ali içeri doğru verdi. Yine müdahale. Abdülkerim.
Abdülkerim Doğaç müdahale edemedi. Taç. Taç. Kuşçu Sigorta'nın. Evet, ikinci yarıda Yasin Ali Okçova değişikliği ve Durmuş Doğaç değişikliği olmuş. Ali. Hakan. Hakan içeri uzun topa Kerim. İyi fake. Ethem. Ethem taç. Taç. Evet. Enes Tor uyardı. Ethem. Hakan. Hakan. Ali dokunamadı orada. Hakan taç. Taç Sporting'in. Ahmet Eker. Uzun kullanacak Ahmet. Ahmet içeri kullandı. Kazım. Şimdi Seliman. Seliman. Araya Ethem'e. Ethem. Ethem'den Refik'e. Refik'in arkasına düştü top. Ali. Ali. Şimdi Musa. Musa uzun top. Doğaç. Şimdi Ali Akçova. Ali. Ali araya Refik. Refik hızlı bir top Ethem için. Out. Out. Evet. Kerim kale vuruşunu kullanacak. Kerim. Kerim kullandı. Ahmet Eker indirdi. Doğaç. Evet. Çift vuruş. Çift vuruş. Aslanım benim de. Ahmet Eker topun başında. Evet. Barajda Seliman ve Ethem var. Enes Tutar. Ahmet Eker çekildi. Kerim var topun başında. Kaleye yerden son anda Hakan'a çarptı. Bir müdahale yine Hakan. Doğaç. Ahmet Eker. Ahmet. Ahmet Doğaç müdahale etti. Muhammed. Ezo. Musa. İyi bir fake Musa'dan. Kerim. Kerim. Seliman. Evet, taç. Taç atışı Kuşçu Sigorta'nın.
Gözünü sikeceğim bak. Şu ikisini sikeceğim haberin olsun. Osman ile gelip söyleyeceğim ona.
Kaleye doğru dışarı gidiyor. İnanılmaz bir gol kaçtı Sporting Vizyon. Kaçırdı golü. Oğuz kale vuruşunu kullanacak. Oğuz. Oğuz. Ethem. Evet, bıraktı Ethem. Musa. Evet, hızlı bir top. Taç. Hakan kullanacak. Hakan. Refik. Refik indiremedi. Kerim. Gelişine bir uzaklaştırma. Hakan. Ali. Ado. Azo. Araya Kazım müdahale etti şimdi Ethem. Ethem geçti rakibini. Refik aldı. Refik. Refik sağdan Ali kaçıyor. Refik kaleye doğru kaleci. Kale için rahat bir top. Refik. Taç. Ethem. Ethem kafayla indiremedi. Musa. Ethem. Ethem müthiş geçti Musa'yı. Evet, Musa taç. Ethem. Kuşçuya doğru. Refik'e doğru. Refik içeri orta. Taca gidiyor top. Ali kullandı Kerim. Doğaç.
Mehmet. Mehmet.
Muhammed. Şimdi kaleye çok kötü bir şut. Çok kötü. Ali. Ethem bir fake atmak istiyor Musa'ya. Musa. Ethem Musa. Faul. Sporting kullanacak faulü. Musa. Kerim. Doğaç. Doğaç aldı. Çıkartma topu Doğaç. Doğaç. Nefis hareket. Şimdi Ali. Ali sağdan Hakan kaçtı. Refik içeri orta. Seliman. Seliman kaleye, savunmadan dışarı. Köşe vuruşu. Köşe vuruşu kullanacak Kuşçu Sigorta. Seliman topun başında. Orta. Ethem. Ali çıkartma topu. Ali bekledi. İçeri orta. Ethem savunmaya çarptı. Musa. Refik.
Kazım. Kazım iki kişiyi geçti. Kazım kaleye doğru savunmadan taca çıkıyor top. Colin Kazım. Ali. İçeri orta. Son anda Kerim. Azo. İki, iki, iyi hareket Azo'dan. Seliman müthiş aldı topu. Kazım. Colin Kazım. Kazım. Araya Ethem'e. Ethem bomboş. Ethem içeri. Refik'in arkasına şu Refik. Kazım'a. Kazım. Ali ve gol. Ali Akçova. beş sıfır. beş sıfır Ali. Ahmet Eker kaleye doğru. Korner. Korner Ahmet Eker. Ahmet Eker kullandı. Dışa doğru. Musa. Son anda Oğuz. Korner. Taç. Kerim kullanacak. Kerim. Git, ileri git diyor Kerim. Kerim uzun kullandı. Kazım. Şimdi Ethem. Ethem kaptırdı. Kerim'e. Seliman aldı. Seliman. Refik içeride. Selim. Selim veremedi Refik'e. Şimdi Ali. Ali'ye hızlı top. Doğaç. Doğaç dışarı attı. Kuşçu gole çok yaklaştı Doğaç. Ali kullanacak köşe vuruşunu. Ali orta uzaklaştır topu. Hakan gelişine vuruş. Ali Ali'ye geldi o top. Ali Ethem'e, Ethem. Ethem kaptırdı. Ethem aldı yeniden. Ethem, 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 Ali, Ethem ve gol. altı oldu. altı sıfır. Ethem. Ethem atsız. Evet. Oyuncu değişikliği, Ethem oyundan çıkıyor. Yerine Yasin giriyor. Ethem gerçekten müthiş bir oyun sergiledi bugün Ethem Atsız.
Hadi Yasin, hadi Yasin. Yasin formanı ayarla.
Adamsın adam.
Evet, Refik'ten taca çıkıyor top. Kerim. Yasin'den dışarıda taç. Muhammed. Top bugün pek varlık gösteriyor Muhammed. Muhammed. Yasin düştü Muhammed. Köşeden kaçan var Muhammed. Top hala onda. Şimdi geriye doğru. Kerim. Kerim. Abdurrezak. Ali. Yeniden Abdurrezak. Kaleye doğru son anda Oğuz. Son anda Oğuz ve taç. Musa hemen kullandı. Ali. Ali yeniden Musa'ya. Musa içeri son anda. Kerim dışarı attı. Kerim. Kerim dışarı attı. Ali. Ali uzaklaştırdı topu. Refik. Uzun boyunu kullanamadı Refik. Ali. Ali Doğaç. Müthiş. Doğaç. Muhammed. Muhammed. Doğaç var yanında. Doğaç ve Kazım kapatıyor. Kazım aldı topu. Colin Kazım. Kazım. Oyunda dedi. Faul yok. Seliman kaleye doğru son anda. Köşe vuruşu. Köşe vuruşu Kuşçu Sigorta'nın. Seliman. Kazım dokunamadı. Colin Kazım. Ali. Ali şimdi Ahmet Eker. Ahmet. Ahmet'ten Ali'ye. Ali araya. Vuruş son anda Oğuz. Müthiş çıkardı. Bir köşe vuruşta Sporting'in. Musa. Refik. Şimdi karşı karşıya Refik. Refik son anda Musa. Musa araya girdi. Musa uzaklaştır topu. Kazım kafayla müdahale. Kazım dokunamadı Ali. Ali geriye Ahmet Eker. Ahmet Eker. Ahmet kaleye dışarı köşe vuruşu. Orta dokunamadı.
Taç Kuşçu'nun Doğaç kullandı. Doğaç. Doğaç ileriye Kerim var. Kerim. Gelişi uzaklaştı Muhammed göğüsle. Kaleye dışarı. Son anda bir müdahale Oğuz'dan. Köşe vuruşu. Sporting baskı arttırmaya çalışıyor. Ama maçta Kuşçu Sigorta'nın altı sıfırlık bir ezici bir üstünlüğü var. Onu da söylemek söylemek lazım. Şimdi Refik son anda, son anda müdahale. Seliman, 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 Seliman kaleci. Seliman müthiş. Gerçekten o da müthiş oynuyor bugün Seliman. Muhammed. Muhammed. Yasin girdi araya. Ali orta. Hakan'a Hakan. Abdurrezzak. Muhammed. Muhammed. Kerim. Ali. Kaleye doğru dışarı. Ali. Merhaba. Merhaba buyurun. Aleykümselam buyurun. Maalesef. Sağ ol. Oğuz. Evet. Hakem oyunu durdurdu. Enes Tutar. Osman Enes Tutar. Evet. Çift vuruş. Baraja. Evet. Oğuz barajı ayarladı. Baraja Doğaç ve Yasin var. Topun başında Ahmet, Muhammed ve Kerim var. Evet. Enes Tutar bekliyor şu an Ahmet Eker. Enes Tutar işareti verdi. Kerim. Kerim. Kaleye Yasin'e çarptı şimdi bir kontratak Kuşçu için Refik. Refik. İçeri orta. Doğaç. Evet. El. Elle müdahale Doğaç'tan. Seliman. Seliman Refik'e. Refik ve gol. yedi oldu Refik Kuşçu. Refik. yedi sıfır.
yedi sıfır Kuşçu önde. Ali Kazım. Kazım Muhammed dokundu. Refik. Refik içeri. Son anda Kerim. Kerim. Musa. Yeniden Kerim. Kerim. Muhammed. Evet. Faul verdi Enes Tutar. Kazım. Kazım Eriş. Kazım kendi gidiyor. Kazım geçti. Kişi Kazım üçüncü de geçti. Kazım. Ali. Ali'den Yasin'e. Yasin Refik içeride. Yasin kaleye doğru kötü bir vuruş. Yasin. Ahmet Eker kaptırdı Doğaç. Doğaç geçti rakibini Doğaç. Şimdi Seliman. Seliman. Doğaç'a Doğaç son anda. Haso evet. Taca çıkıyor top. Taç Kuşçu Sigorta'nın. Refik. Refik. Geriye Kazım. Kazım evet. Muhammed'i çarpan top. Yasin out. Ve evet. Enes Tutar maçı bitiriyor.